Bulduk kendisini şimdi bakacağız. Yani e, bütün e, sesleri çıkarıyormuş. Onu bir göreceğiz. Burada gördüğümüz motorların ve görmediğimiz arabaların seslerini çıkarabiliyor musun Fevzi? Çıkarıyorum abi. Mesela neler var? Mesela Suzuki var, binlik Suzuki. Yamaha 115 var. Ben ne anlayacağım onun binlik olduğunu sen çıkar. <laughs> Suzuki var motor. Tamam. Yamaha var. Tamam. Traktör var. Tra traktör. Evet, traktör var. Mustu bir şey var, Tra şey var. Transit var. Şahin Peki. var mani Şahin. Valla mı? Evet. Su Peki, motoru var. Bir mesela transitten başlasak olur mu? Olur. Tamam. Bu transit. <laughs> Bu transit. <laughs> traktör alalım bir de. Bu da traktör. <laughs> Ara gaz da çekiyor. evet abi. Allah Allah peki Suzuki'ye geçsek binlik miydi Suzuki? Ye? Evet binlik. Fevzi tamam. <laughs> ne yaptın ya? ben en son 500'lüğünü duymuştum. <laughs> Peki başka ne vardı? Yamaha mı? Şahin. Ha, Şahin. Manifortlu Şahin. Bir dakika dur. Şahin burada var. Onu evet. ayrı bir test ederiz. Olmayanları bir duyalım. Yamaha 115. Burada olmayan. <laughs> otobandan geçişiydi bu. Bu da Suzuki'nin otobandan geçişi. Peki şimdi e, şurada bir Suzuki var. O kaçtık abi? Binlik bir sesini bir duyabilir miyiz? Şöyle değil. Dur. Bak sese bak. <laughs> şimdi bir de Fevzi'den duyalım bakalım. <laughs> Lan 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 lan. Aynı ya <laughs> Rölantisi bile tutuyor ha <laughs> <laughs> Abi manifoldlu değil mi bu şahin? Bir çalıştırabilir miyiz? Şu <laughs> 20 saniye form 80 litre nakitak Tam da hani motorun çalışma sesinde o 3, 4 3, Bu da manifoldlu suydu. Şimdi... e, istop edelim abi. <gülüyor> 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 Aynı yer, o bile tutuyor harbiden. <laughs> Gel abi, bir de... Bu neydi abi? Bu kaçlıkta abi? Bin, cc. Bin cc. Bir çalıştıralım abi bunu tabi. kaçırma. Bak, bak. Bu markada var mı sende? Bak, peki onu alalım. Bu, da Roland tuttu değil mi? Peki, Fevzi motora kuş kaçma durumu oluyor mu? <laughs> yok, yok abi. <laughs> Su motoru var bir de. Su motoru. Ana. Müzik kaç yaşında bunu fark ettin? 10 yaşından beri var abi. 10 yaşından evet. beri motorlarla uğraşıyorum evet. diyorsun ha. Sadece peki başka ne sesler var? Başka lastik havasını indiriyor. Vallahi mi? Evet. Bir indirsene mi şimdi? <gülüyor> <gülüyor> Çok iyi ya. Başka Başka bir de sprey var. Sprey ne yapıyorsun ona? Bana! Allah çabuk. Ödüm <koptu. gülüyor> Peki bu yani sen de e, hastalık seviyesinde mi yoksa böyle merakından mı? Ben bu sesleri hastalığı çıkan Allah, Motor hastalık. Sevgisi. Motor hastalığı var bende. Allah Allah. Evet. Motor sevgisi var. Zaten ustamın da motoru var. Onunla öyle takılıyorum evet. diyorsun. ki motora binemiyorum. Gece evde kendi kendime. <laughs> <laughs> <Öyle, gülüyor> yani evde anne baba bir laf ediyor mu oğlum gene motorla oynama abi. Bir şey demiyorlar. Vallahi Yok. Mı? Peki okulda falan ya da kapalı bir alanda kimsenin okulda, beklemediği bir alanda hiç. Okulda küçükken yapıyordum. Ya, Çocuklar araba binerek Ne bir de milleti alıp taşıyor muydun arkadaşlar? Hadi bir gezdirsene beni. Gezdireyim. <laughs> hadi ne de, dedin? De. <laughs> Manifortlu Şahin'le. Evet şimdi hadi gezelim bakalım. Şahin'le geziyoruz. Açıl abicim şöyle açıl açıl açıl. Biz Şahin'le geziyoruz. Bir de yamağıyla götürsene geri beni. İkiyle gez. Arkasına gezelim o zaman motorla. Bunda mı? Yok abi tırsıyorum ben ondan. Bu daha güvenli. <laughs> Çok iyiydi Fevzi. Tebrik ediyoruz, teşekkür ediyoruz. Abi. Allah motoruna kuş kaçırmasın. <laughs> Allah zevar vermesin. Size de teşekkür ediyoruz hepinize. Arkadaşlar sağ olun. İşte Gaziantep'li görüyorsunuz böyle sıcak. Efendime söyleyeyim motoru sıcak soğumuyor. O yapıyor. Sağ olasın Fevzi. Görüşürüz. Biz ne yapıyoruz şimdi? Her şey yolunda ekibi olarak Gaziantep'imizde böyle e, ilginç e, sizi böyle izlerken tebessüm ettirecek her şey yolunda diyeceğimiz güzellikleri gezmeye devam ediyoruz. Keydal yukarı. Peki oraya git